Evet sayın seyirciler, gördüğünüz üzere laik Türkiye'de kamusal alanda başörtülü bir kardan kadın içeriye girmek istiyor. Şimdi onunla bir muhabere, bir röportaj yapmak istiyoruz. Kendisinin neden laik Türkiye'de böyle yani laiksizlik yaptığını bilmek istiyoruz. Buyurun efendim, röportaj yapalım.
Hanımefendi, kamusal alana başörtüsüyle girmekte neden bu kadar ısrar ediyorsunuz? Özellikle üniversiteye böyle başörtülü, şimdi başörtüsünüzü çıkarıp neydi onun adı? Böyle laik bir şekilde üniversiteye girmek varken niye başörtünüzü çıkarıp çıkarmadan girmeye teşebbüs ediyorsunuz ki? Biliyorsunuz ki siyasi bir simge.
Vallahi ben okumak istiyorum.
İslam'da da yeri yok.
Beni okutmuyorlar. Okumak istiyorum ben. Hep okula gitmek istemiştim küçüklüğümden beri. Başımı kapattırıyorlar.
Demek ki mahalle baskısıyla, öyle mi?
Evet, mahalle baskısıyla.
Mahalle baskısıyla örtünüyorsanız zaten İslam'da yeri yok. Çıkarın bence.
Olur, çıkaralım hemen.
Doğa sen gelmişsin, geri örtün. <laughs>